Adım Hüseyin Çerçi. Benim evim Saraykent Mahallesi'ndeydi. Rezidansa yakın. Biz o günü sokaktan çıkamadık. Çünkü karşımdaki bina yıkılmıştı. Aşağıdaki 3 bina yıkılmıştı. Yukarı tarafta yine binalar yıkılmıştı. Rezidans devrilmişti. Aramızdaki bloklar vardı, site vardı. Sitenin oradan dumanları geliyordu. Şu anki devletin verdiği hibe ve kredi yerinde dönüşümün hiçbir vatandaşı memnun etmediğini, verdiği misal 150 metrekare ve üzeri daireler için 500 bin hibe, 700 bin kredi veriyor. Bunu da daireye geçtikten 2 yıl sonra 10 yılda ödememizi talep ediliyor. Bu da aylık 5800 küsür TL'ye geliyor. Peki TOKİ'den verilen yerde 18 yılda ödeyin deniliyor. 18 yılda ödemeyi neden burada birincisi yapmıyorlar? İkincisi benimle aynı binada oturan kişi nasıl bunu ödemesini yapacak? Çünkü şu an 150 metrekare dairenin maliyeti 2 milyonu geçiyor. Müteahhit bulup gelin diyorlar. Şu anki 2 milyon TL'yi bulan dairenin geri kalan 800 bin lirasını nasıl bulacağım ben? Bunları benim gibi bir vatandaş düşünebiliyor da neden yetkililer düşünemiyor? Ben de aynı şekilde Vali Bey'e bunu iletmek istedim. Kapısından döndüm. Vali yardımcısına yönlendiler. Vali yardımcısının kapısından döndürüldüm. Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü'ne gitmemi söylediler. Dedim ki arayın, görüşelim, randevu alın. Bana numara vermek istediler. O da müdür yardımcısının numarasıymış. Herhalde dedim ben o binaya gidene kadar da memurla görüşürüm. Yine bir işime yaramaz. Ben Bakan Bey'e kadar ulaşmak istiyorum dedim bu konularla ilgili. Peki dedim dolar bugünkü şartlarda 27 lira üzerinden bu fiyat. Yarın 30 lira 32 lira olduğunda ne olacak? Biz müteahhitin farkını nasıl ödeyeceğiz diyorum. Çünkü evim gitti. İş yerim ağır hasarlıydı, çıktım. Bunlardan dolayı aracım da hasarlıydı. Bunların hepsinin vergi bildirdik biz makamlara. Bildirmesini kendiler çünkü talep etti. Biz de bu fotoğraflar nezdinde bildirdik. Bugüne kadar onlarla ilgili arayan da olmadı. Şu an konteynerler için Antakya'ya gelmek istiyorum. Gelemiyorum. 8.000 kişinin sırada olduğunu, yeni yapılanlara aktarılacağımızı söylediler. Çocuklarımın okulu eğitiminden endişeliyim. Neden? Çünkü okulları kurumlara tahsis ettiler. Çocuklar kendi okulunda okuyamayacak. Konteynerların içinde, konteyner içinde okutulacaklar. Konteyner yapılıp artık o konteynerlara kurumların yer tahsis edilip konteynere kurumlar geçsin. Çocuklar kendi okulunda, kendi olduğu yerlerde eğitimine devam etmesi lazım bence. İkincisi yerinde dönüşümün Gidip istimlak edeceklerini TOKİ için dağdaki yerlere, tarlaları falan devletin kasasından para çıkacağına TOKİ gelsin yerimizdeki yerinde dönüşümü TOKİ yapsın. Biz orada %40 ödeyeceğimize devletin kasasından nakit para çıkıp da 18 yılda toplayacağına gelip kendileri bize TOKİ yapsın yerinde dönüşümü. Fore kazık çakar, sismik izolatör rayını koyar. Ona göre de hepsini yapar. %25'ini yine biz halk olarak ödeyelim ama bunları da göremiyoruz. Vali Bey 100 günde bu yıkımların biteceğini söyledi. Tamam, belki bitirebilir. Şu an dinamit konup patlatılıyor binalar. Her gün bu Antakya'nın içinde o bomba sesi gibi sesleri duyup sallantıları, tozlu toprağı görebilirsiniz. Yani çocuklar halen o patlamalarda ani bir şeyinde, dalgınlığında sıçrıyor. Yani çünkü memleketin her yerinden duyuluyor bu patlamalar. Dinamitle patlatılıyor yetiştirmek için.
Şeyi sormak isterim hani şimdi
Tamam. Babacığım bak bekleme.
Hı hı. Ha, çıkacağız ama buradan canlı vereceğiz biz onu. Hı hı. Tamam, 16'da başlar. Hı hı. Tamam, tamam abla olur. Tamam, tamam, tamamdır abla. Sağ ol, sağ ol. Yanıyorum abi burada nasıl dayanıyorsunuz ya?
Yayın olarak vallahi bugün yine iyi. Cumartesi, pazar komple kötü.
Allah yardımcınız olsun.
Rüzgar yok.
Burası ne kampı diye geçiyor? Şey diye geçiyor yani. Şeydeyim, Hatay'dayım. Hı hı. Tamam, tamamdır.
Burası şey, Uğur Mumcu'daki semt pazar yeri.
Uğur Mumcu semt pazar yeri.
Bu yayına ne zaman çıkar konuşma?